Evet, hatlarımız bomboş. Hatlarımız boş. Ne yapıyorsunuz efendim? 757 22 78 diyorum. Hatlarımız bomboş. Olsun. <laughs> 757 22 78 diyorum. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Evet. <laughs> Alo.
2-3 yani 5 günde bir falan filan.
Peki bunun burcu nedir bacım?
Terzi. Ay terzi diyorum, pardon, terazi.
Herkesi canlı yayına bekliyorum. Ama herkesi beğeniyorum. 0592 211 85 85'ten beni arıyorsunuz. Hatlarımız bomboş. Evet, hatlarımız bomboş. Bitti mi? Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş diyorum. Bomboş. 757 22 78. 700 757 22 78. Hatlarımız bomboş. Ay, arayın çabuk.